Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Scary Teacher oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım anne.
Hadi o zaman başlayalım.
Hangi bölüm oynasak?
Vallahi hiç bilmiyorum Günay, hangi bölümü oynayalım. Bir, bir göz kararı seçelim.
Şuna bakayım. Aa, şu boksu oynamış mıydık? Robot şey yapıyor.
Bence onu oynamayalım.
Ne?
Ne oynayalım?
Ne?
Bunu mu oynasak?
Onu oynadık galiba.
Yok, oynamadık.
Oynadıysak oynadık.
O zaman buna başlıyoruz hemen.
Başlayalım. <laughs> Hadi bakalım.
Ben çok merak ediyorum. Arkadaşlar, e, Scary Teacher'ı tek başınıza oynuyor musunuz?
Ben oynayamıyorum. Korkuyorum.
Ooh! Dancing robot. Best way to learn dancing.
Robot dedi.
Adjusts his steps to speed of
Evet.
Hmm.
music. Hmm.
Kesin robottur. Robotu falan bozacağız herhalde.
Robotu buna aşık edeceğiz.
Ha, öyle mi?
Bak.
Ama yok be. Bence aşık edersek olmaz. Baksana, bu robotla çok güzel dans ediyor. Evet, hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Bence aklıma şöyle bir şey geldi.
Hemen.
Robot bunu alacak, yerden yere atacak bence.
Bence de öyle olması gerekiyor.
O zaman haydi bizimkilere gidelim.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce de öyle mi?
Arkadaşlar sizlere bir soru soracağım.
Burada bir Sahara tornavida var. Bak, ben dediğim gibi robotu bozacağız. Robot bunu alacak, böyle fırlatacak gibi.
Önce ben dedim.
Evet.
<laughs>
Önce sen dedin. Ben dedim ama robotu bozacağız diye.
Bozacağız dedim ama ben de robot bunu yerden yere atacağız.
Aa, tam Scary Teacher'ın üstüne gidiyormuşum ben.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Siz Scary Teacher oynuyor musunuz ve oynuyorsanız ilk nereden başlıyorsunuz? Biz nereden başlıyoruz anne?
Biz hep bahçeden başlıyoruz.
Bahçede. Anne zaten bahçeden giriyoruz içeriye. Bizimkilerden <laughs> başlıyoruz.
<laughs> Bak burada,
Aa, C D. Oh, C D.
bakayım bilgisayara mı koyacağız?
Yok. Aa. Yok be, robotu koyacağız. Yalnız o da üst kata çıktı.
Robota.
Üst kata. Buradaki odada.
Oradaki odada.
Hayır, şaka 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 şaka.
Ya beni kandırma Günay ya.
<laughs>
Zaten riskli bir şey oynuyoruz. Scary Teacher yakalıyor.
Ama yani üstüne gidiyorsun diyebilir.
Üstüne mi gidiyorum? O merdivenlerin başında ben neredeyim?
Çık çık kız, orada değil.
Ha, orada orada beklesene.
<laughs>
Beni iki saat kovalayacak.
Evet, buralarda hiçbir şey yok. Kesin alt katta bir şeyler var. Biz Scary Teacher'ın odasına bakalım hemen. Sonra alt kata inelim. Bakalım alt katta ne varmış. Ee,
Anne sen hiç detaylı bakma. Belki dolapta bir şey var.
ya işte o da benim şeyimde. Ben detaylı bakmıyorum.
E giriyorsun odaya, geri çıkıyorsun.
Ben bak orada pense veriyor.
<laughs>
Pense lazım. Burada bir şey var mı?
Bak görüyor musun arkadaşlar, dıştan bakıyor <laughs> geri, geri gidiyor.
Sonra iki saat olmayınca arıyorum.
İşte işte bir kere bak. Bir daha bakma.
İşte bir kere bak. Ben böyle bakınca sıkılıyorum ya etrafta.
Bakacaksın ki bulacaksın.
Arayan bu arayan bulur diyorsun.
Bulacaksın. Yani.
Neyi bulur arayan?
Anne bir şey söyleyeceğim. Şimdi Scary Teacher'dan şimdi şey yaptım da. Mesela diyelim evde bir şey arıyorsun, tamam mı? Hemen gibi bir kağıt diyelim, bir kalem diyelim hadi.
Evet.
Tamam. Kapıdan içeri girip böyle şey yatağa bakacaksın. Ondan sonra oraya bakıp geri çıkarsan nasıl bulabileceksin kalemi?
Ya işte diyorum ya, sonradan ben aramaya başlıyorum. Mesela ilk baş, ilk başta böyle bakıp geçiyorum ya.
O zaman da çok geç olur.
Aradığımı bulamayınca geri gidiyorum. Sonra işte ne yapıyorum?
Kendini uğraştırıyorsun.
Evet.
I'm definitely the best chef in the world.
Kendime uğraşıyorum. Scary Teacher de kendine kahve yapıyor bu arada. Zakkom iç. Seni zakkom.
<laughs> Tamam artık bitti o da, alt kata geç.
Ay pense alacağım ya.
<laughs> Pense nerede acaba biliyor musun?
Yo, arıyorum ya.
<laughs>
<laughs> Dedim ya arayan bulur diye. Aa, burada yok muymuş?
Yok.
Nerede varmış?
Bak işte dikkatli bak diyoruz.
Aa, burada da yokmuş. <laughs> Bir daha alt kata gidiyoruz. Tabii her zaman olduğu gibi. Gidelim biz penseyi bulup gelelim arkadaşlar. Varken almamıştık. Fazlalık diye düşünmüştük. <laughs> Demek ki fazlalık değilmiş. Lazımmış bize. Nerede? Bu mu? He.
Onu niye öyle tutma yerleri böyle?
Şey olmuş.
<laughs> Anne.
Ortadan ikiye ayrılmış.
<laughs>
<laughs> Kız bu koca kafalı geldi salonda oturdu. Baksana.
Yo anne görmüyorum.
O bana doğru geliyor.
<laughs>
Hadi üst, bu üst katta ne var ya?
Anne bir dakika bir dakika bir dakika git.
Bu üst katta ne var vazgeçmiyor?
Bir dakika.
Kız bırak gitsin o geri zekalı.
<laughs>
Zekalı teacher. Nereye gidiyorsun?
Anne ona scary teacher'da. Yazılış gibi. Bak C D'yi değiştireceğim.
Evet. Bunu alıyoruz.
Çok mantıklı. Hmm, eldivensiz yapar mısın sen onu?
Eldiven mi vardı?
Ne bileyim.
O zaman ne diye eldiven diyorsun? Gördünüz mü arkadaşlar?
Aklıma geldi. Aklıma.
Dikkatsizliğin sonu. Elektrik çarptı bana.
<laughs> Ee sen nasıl geri dirildin?
Scary Teacher'dan kaçarken
Anne sen nasıl geri dirildin? Ölmen lazım.
Dancing robot.
<laughs>
Best way to learn dancing.
ben öldüm arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşürüz diyeceğim de görüşemeyeceğiz.
Adjusts his steps to speed of music.
Öldüm çünkü.
Arkadaşlar evet bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Goodbye. Dermişim şaka edermişim. <laughs>
Çünkü neden? O arada annen hakkın rahmetine kavuşmuş. Evet, hemen neyin nerede olduğunu bulduk inşallah.
Çok buldum ya. <laughs> İkilerden iki tane şey alıp geldim.
Scary Teacher. Buradan bunu alalım. Penseyle mi dokunacaktım acaba ya? Ne yapacaktım? Hey, alo. Scary Teacher sen anlat ben de yapayım da. Bu bahçede ne var ya?
Ben
Sürekli bahçeye gidiyor. Orada ne var? Bu niye oradan vazgeçmiyor?
<laughs> spor yapıyorum. Çok şişko olmuş.
Tamam, bunu da alalım.
Anne bir alt kattakilere gitsene.
Kilere gideyim. Gidelim arkadaşlar. Günay Hanım'ı üzmeyelim. Sonra da dır dır konuşuyor. Diyor ki beni dinlemedin. Biraz Günay'ı dinleyelim.
Sana ceza.
Dur bir dakika. Ya sen beni ne yapıyorsun?
<laughs> Scary Teacher'ı kapatıyorum.
Ha, pense buradaymış ya. Ben iki saat niye dışarıda orada burada aradım?
<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar?
Scary Teacher üst kata çık.
Siz Scary Teacher'da böyle mi bakıyorsunuz? <laughs>
<laughs>
Merdivenlerden <laughs>
Ah, my beautiful hair.
Merdivenlerden inmedi bile.
Everyone must be so jealous.
He bak. Penseyle halledecekmişim.
<laughs>
He.
Arkadaşlar. <laughs>
Oldu da bitti maşallah.
Tü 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 maşallah.
Bu niye yanıyor? Burada ne var?
<laughs>
E bu niye yanıyor? Scary Teacher geliyor. Hızlı hızlı geliyor. Şey, inek eti yemiş. Ondan. Hadi bir robotla dans et de görelim.
Dıppıs dıppıs.
Evet. Partimiz başlıyor arkadaşlar. Scary Teacher'e bak. Tipine bak.
Hah dedim işte.
Aa, dans ediyor. Aa, yok. Mutlu dans etmiyor. Robot. Scary Teacher. Hakkın rahmetine kavuştu.
Aa, oh.
Evet arkadaşlar. Ben, az önce ben ölmüştüm.
Kanalım.
Şimdi Scary Teacher öldü.
Evet arkadaşlar, kanalımıza like. <laughs>
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Goodbye.